Kırlangıç balığı yakaladım arkadaşlar. Boyu çok ufak. Ee, geri salacağım. Tam Kadir Has Üniversitesi'nin hemen altındayım. Çinekopu atarken geldi. Burada da bir arkadaşlar var. Onlar da çinekopu atıyor. Şimdilik durum böyle arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar. Kırlangıçtan sonra üç tane çinekop tutabildim. E, istavritleri zaten gündüzden tutmuştum. Denizde e, çinekop var ama çok seçiyor. Yaprağı atlamıyor. Şak şak istiyor. Farklı bir sistem istiyor. Ben tutamadım. Tutanlara helal olsun. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bu arada kırlangıcı da saldım arkadaşlar. O ufaktı. Normalde onlar dört kilo, beş kilo, sekiz kilo, on kilo olması gerekiyor. Ufakları sallıyorum. Herkese hayırlı akşamlar.